Arkadaşlar takip etmeyi unutmayalım. Güzel bir kanal aslında, bakın. Şu şekil. Abonesiyim. Ve son videosu şu herhalde.
Değişik ve karakterler deliriyor diyorlar.
Like attım arkadaşlar.
Ben de deneyeyim dedim. Bunun linkini bayağı zor buldum gençler. Bunun linkini size de vereceğim gençler.
Evet arkadaşlar, şu şekil böyle. Güzel bir kanal arkadaşlar. Tavsiye ediyorum yani, bakın böyle. Son videosunu arkadaşlar like attım. Güzel videolar çekiyor ya. İzliyorum ben de. Şunu izliyorum.
Değişik ve karakterler deliriyor diyorlar. Ben de deneyeyim dedim. Bunun linkini bayağı zor buldum gençler. Bunun linkini size de vereceğim gençler. Bu videoyu full izleyin gençler.
Evet arkadaşlar.
Çünkü bayağı eğleneceğiz. Şimdi Eşeli ile başlayalım. Bu arada gençler, bu video like da abone olmayı unutmuyorsunuz gençler. 4000 abonede çok çılgın bir şey yapacağız arkadaşlar.
Evet, ben de aldım.
4000 abonede süper bir video gelecek gençler.
Hadi bakalım.
Öyle bir mod gelecek ki yani. Aklınız hayaliniz duracak. Oo, bu arada sonsuz mu lan bu?
Harbiden mi?
Gençler çok iyiymiş ya. Bunun şeyini atıyor.
Allah Allah.
Hasarı 1500 yuh. Çok güzelmiş gençler. Ulti ne? Ulti ne? Oha ne lan bu? Ulti ne lan?
Ne lan bu? Harbiden ne lan bu?
Gençler lütfen like atın. 200 like'da gençler bunun linkini vereceğim size. 200 like'da gençler link vereceğim ama isteyene gençler özelden de link atacağım.
Ne yaptın lan Shelly?
Zaten videonun sonlarına doğru nasıl indirildiğini de gösteririm arkadaşlar.
Mis gibiymiş ha.
Oh çok güzeldi lan. Bu arada bakmıyorum ama efsaneymiş. Denemede de gençler ben bunu denemiştim.
Gol. Mükemmelmiş lan.
Adamlar da vallahi çok pis kesiyoruz yani. Çok iyi bir mod.
Allah Allah.
Bu modu herkes indirsin, hakkımız doldu herhalde. Bayağı iyi. Ne oldu lan?
Ama güzelmiş ha.
Ha, bir tane daha vurduk. Kanka çok iyi değil mi? Bir saniye o zaman böyle bir tane vuralım.
Çok güzel.
Sonra böyle vuralım. Aynen çok güzel. Hepsini yok ettik.
Hop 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 hop.
Çok iyi arkadaşlar.
Aha.
Gençler Instagram'dan özel link veririm.
Şey dedi bak. Şeyime.
Ama bir şartım var.
Çok güzel dedi mi?
Kanalıma abone olup bu videoya like atın.
Aynen dedin ya.
Ve onların SS'ini bir de bu video full izlediğinde dair bir video çekin gençler. Onu bana Instagram'dan atın. Bu arada. Sadece ben vereceğim. Gençler Nita 3'ü de çekeceğiz. Yani 5. bölümünde gelmesini istiyorsanız mutlaka bir Evet Nita. Ayağı atıyor. <laughs> Vuruşuyla ayağı atıyorlar.
Ne?
<laughs> Oğlum vuruşuyla ne? Ulti mi ayı lan? Ulti dev ayıymış. Bayağı gençler. Oha çok iyi değil.
Oho.
Ama vurduğunda bu arada ulti de doluyor, bayağı iyi.
Hava mı? Hı, çok güzelmiş ya.
Sonsuz ulti. Olsun beyler. Çok güzel oyun çökecek mi acaba?
Evet arkadaşlar, 2 dakika şunu bir durdurayım.
Full ayı gençler. Her yer ayı olsun.
İşte gördüğünüz gibi Enes Man arkadaşlar. Böyle bir kanal.
Güzel aslında. Benim gibi çekiyor videolar arkadaşlar. Mis gibi. Bakalım mı? Yüzünü göremiyorum ama. Heh, şu arkadaşlar. Bunda yüzünü gösteriyor herhalde, bakalım.
Kesinlikle gelmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Şu anda Enes Man Team adında bir klanımız var ve TR sıralamasına girmesine sadece arkadaşlar 200 bin kupa falan kaldı arkadaşlar. Klanımıza da lütfen gelmeyi ve klandaki kişileri de hemen şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gidelim arkadaşlar.
Siz de acilen klanımıza gelerek bize destek olabilirsiniz ve
Bugün video paylaşacak mı ki? Brawl Pass çekilişi. İyi bakalım. Bakalım Brawl Pass çekilişi varmış.
Arkadaşlar sonunda olduk ve ben 2000 abone özel size söz verdiğim gibi 4 kişiye Brawl Pass çekilişi yapıyorum.
2000 mi? Oo, 3000 olmuşsun dayı. Mis gibi.
Bu Brawl Pass çekilişini isteyen 2000 kişi, 3000 kişi falan vardı. Hepinize çok teşekkür ederim.
Güzel.
2000 abone olduk. Ve ben verdiğim gibi 2000 abone özel bu çekilişi yapıyorum arkadaşlar.
Sen hangisisin bakalım?
Şartlara geçmeden önce arkadaşlar ben bu çekilişi çoğu kişiye soru söyleyeceğim arkadaşlar çekilişe katılın diye.
Ha, sen izliyor.
Çünkü efsane bir çekiliş. Belki kendine falan çıkmayı
Yerinden. Kocaman bir ayı fırlatmış. Hilesini bulmuş. Evet arkadaşlar, böyle bir kanal arkadaşlar. Mutlaka gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben çok sevdim. İzleyeceğim hatta akşamlar falan. Böyle arkadaşlar. Bu da benim kanalım Brawl ile. Böyle ben de Brawl Stars videoları çekiyorum. Evet arkadaşlar. Hem onu hem de beni takip etmeyi unutmayın. Yani seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.